Jack'ı aynen.
Şanlıurfalı Mahmut Bayar önce yangın, sonra sel felaketine kayıtsız kalamadı. Ankara'da üniversite okuyan Mahmut Bayar, yangınlara karşı verilen mücadelede gönüllü olarak görev aldıktan sonra sel felaketinin vurduğu bölgeye giderek arama kurtarma çalışmalarına katıldı.
Anda Derneği'nin gönüllü arama kurtarma personeliyim. AFAD'dan aldığımız eğitimlerden sonra ülkemizde her gelişebilecek tüm felaketlere, afetlere dernek olarak geliyoruz. Geçen haftalarda dernek olarak yangın bölgelerinde faaliyet gösterdik. Yangın faaliyetleri bittikten sonra sel felaketini öğrenip AFAD'ın çağrısı üzerine Sinop, Ayancık ve Kastamonu Bozkurt mevkilerinde görevlerimize geldik.
Gönüllü olarak arama kurtarma faaliyetlerine devam edeceğini vurgulayan Bayar, bu tür felaketlerin olmaması temennisinde bulundu.
Biz ülkenin dört bir yanında, güneyinden kuzeyine, doğusundan batısına bütün dil, din, ırk fark etmeksizin bir sürü arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz var. Bizim için tek ortak nokta vatan. Bir felaket, sel, deprem, yangın olduğunda oradayız. Bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülke için her şeye katlanırız. Yeter ki huzur içinde olalım.